İzleyicimiz de cuma namazında imamı görmezsen ya da imamı göreni görmezsen namaz olmaz diyorlar.
Yok.
Yani caminin alt katında kılınan namaz olmaz diyorlar.
Oho! Mekke'de o zaman kaç milyon hiç namaz olmuyor. Kim imamı görüyor yani? O şey değil. Ancak o şunu kastediyor. Ulaşım lazım, şarttır. Bundan dolayı hoparlör meselesinin faydası vardır. Bazı camiler kat kattır, aşağı kattır. Ama bundan dolayı ne yapıyorduk biz? Küçükköy Merkez Camisi'nde falan o zamanlar ben görüyordum. Biz oraya sohbete gittiğimiz zaman da mihrabın yanında kırıyorlardı şeyi. Alt kattan arayı kırıyorlar. Oraya da bir dolap yapıyor üstüne. Farza dururken imam kapağı açıyordu yani. Ben de bazı kıldırıyorduk. Kapağı ne yapıyorduk? Açıyorduk. Neden? Hoparlöre her zaman güvenilmez. Yani elektriğe ani bir ses kesilmesi noktasında ya arada bir delik menfez ya alt merdivenden bir irtibat olmak suretiyle ses kesilse de imam da ona göre biraz ağırdan alaraktan tekbirlerin yetişmesi açısından tekbirlerin ulaşmasının sağlanması ihtiyattan şarttır. Ama hiç böyle bir menfez yok arada, delik yok, deşik yok. Birkaç kat altta üstte falan imamı da görmüyor, hoparlörden ses geliyor. Namaz caizdir.
Evet.
Ama ihtiyat öbüründe. Yani elektrik kesilmesine ihtimali aralarda açıklıklar için boşluklar açılmalı.
Yani sesin erişmesi için bir tedbir.
Evet.